Demin söyledim hala şey yapmıyorsun. Son kalede verdiğin Erman'ın söylediği 9 senedeki şeyler.
Abi bunları verince utanıyorum. Neden utanıyorum?
Ya utanıyor. Söylerken ya.
Ya Gökmen abi sen benim 25 yıllık arkadaşım.
Bir dakika. Neden ama söyleyeyim.
Bir dakika ya Serhat ya.
Geçen hafta son karede verdik.
Abi bak.
Telefonlar susmadı.
Beyler. Bir dakika ya.
Ayıp, utanmıyor musunuz bu lafları vermeye diye.
Sayın Gökmen Özdenak, sen benim 25 yıllık bir arkadaşımı yıpratmak için nasıl böyle bir manipülasyona girersin?
Bir dakika. Şimdi
O söylemleri buraya. Geçen hafta koyuldu, kaldır dedik. Rica ettik, kaldırınız.
Hocam telefon da geldi yani.
Beyler bir dakika, aslanı kediye böyle boğdurmayın burada.
Çoluğunuza çocuk.
Erman Toroğlu benim 25 yıllık arkadaşımdır.
Olabilir tamam evet.
Gökmen Özdenak onu yıpratmak için onun ağzından yanlıştır.
ne alakası?
Yani
Kabul yanlıştır.
Ya Erman Toroğlu, sevgili kardeşim.
O çirkin sözleri burada yayınlamanın ne haceti var?
Erman Toroğlu
tamam yayınlatmıyoruz işte.
Yapmayın Serhat Bey, lütfen rica edeceğim ya.
senin 25 senelik arkadaşın, benim 45 senelik arkadaşım. Sen ne anlatıyorsun be? Ne anlatıyorsun? Benim 45 sene takım arkadaşım. Karşılıklı oynadık senelerce. Ne anlatıyorsun?
Belki söylüyorsun ki promosyoncu.
Ne alakası var? Erman 4 seneye kadar maçlar bittikten sonra ne diyordu futbolcular? Yöneticiler, taraftar, Erman Hoca akşam ne diyecek? Bunu kaybetti Erman. Herkes ona güven duyuyordu.
Yine bir
Erman bunu... Hayır. Ben ondan sonra o 3-4 senelik periyot içinde ben ona olan güvenim. Yani hakem şunu onun için ben her zaman seni ve Ertuğrul Dilek'i örnek gösteriyorum.
Beni örnek göstermeyin kardeşim.
Yani önemli değil. O zaman tamam başkasını göstereyim o zaman.
Beni örnek göstermeyin siz. Kim Alaaddin'i gösterin, Velahattin'i gösterin. Kimi alakasız insanları gösterin. Beni göstermeyin.
Anladın mı? Yani ondan sonra hala verecek mi olsun abi?
Neyi verdirmesini
Ver.
Ben lütfen bu programın ne olur rica ediyorum sunucusu ve yapımcısı olarak bu lafları verdirdiğim zaman tepki alıyorum.
istiyorsun?
Siz diyorlar ki bu sözleri niye veriyorsunuz? Yani Gökmen Hocam lütfen siz de beni anlayışla karşılayın. Ağır laflar.
Sevgili kardeşim.
Peki tamam bir lafını verelim.
Sevgili kardeşim. Ya Dijitürk bile Dijit erotik kanalı 12-1 geçe
Göreceksin ondan sonra.
Ya beyler yapmayın.
abi 1.30 oldu ya.
Yapma şimdi.
Beyler yapmayın, kalkar giderim stüdyodan.
Bu laf.
Bakın.
Okuyun siz orada. Ben okuyamıyorum diyorum.
Herkes okuyor zaten. Ne ver?
Beyler.
Ver.
Yani hoş değil o yüzden diyorum.
Beyler bak bunu yaparsam devam ederseniz kalkar giderim stüdyodan.
Şimdi bu
Neyi?
Bunu yapmayın, kaldırın kardeşim.
isteği niye ısrar ediyorsun ki?
Yapmayın dedim size. Ben burada Gökmen Bey'in keyfi yerine gelecek diye arkadaşımın yıpranmasına izin vermiyorum.
Ne alakası var ya?
Kaldırın kardeşim şunu.
Tamam peki tamam lütfen ben de rahatsız oluyorum.
Ne alakası var? Ne alakası var?
Ya hadi bakın o zaman siz de oynayın abi.
Bu sözleri daha fazla.
Güle güle.